Arkadaşlar merhaba, bugün Zümra ile video çekeceğiz. P K X'de oynayacağız.
Evet arkadaşlar, şu anda Kuzey, bu arada Kuzey'in YouTube kanalındaki arkadaşlar da görüşmek üzere, <laughs> yani görüşmek üzere derken işte anladınız, <laughs> konuşamayacağım.
Merhaba.
Hemen Kuzey'in dünyasına gidiyoruz. Kuzey bekle beni.
Superman, Superman.
Kuzey'i davet ediyoruz.
üç yüz bin kere davet etmesek iyiydi. Bir kere basmışım
Davet, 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 davet.
O kadar davet basınca yukarısı hep kapalı oluyor. Basacağım ama gidiyor, bir şey olmuyor. Basma o kadar. Kavga duyuyorum.
Arkadaşlar
Dedikodu duyuyorum. Bucu bucu bucu.
senin kaç T L'in var?
Benim otuz beş bin var.
Benim de yüz altmış iki, pardon, yüz altmış iki bin dört yüz doksan iki
Tamam. Güzel.
de elmasım var. Arkadaşlar Kuzey burada. Hemen Kuzey'i bir kucağımıza alalım.
Ya niye alıyorsun? <laughs> Senden beş metre daha uzunum.
Ya bir bak, baksana arkadaşlar, boyumuza bak.
Bak. Sen niye bu kadar küçüksün?
Evet, kendimi. Çünkü sen büyük boy aldın.
Yo.
Yalancı.
Ne?
Arkadaşlar açıklamalara Kuzey'in kanalında yazacağım. Kuzey'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Ben de Zümra'nınkini yazacağım arkadaşlar. Zümra'nın kanalına girip abone olun. Açıklamada veya yorum yok. Veya başlıkta olur. Eh.
Arkadaşlar e, size bir şey söylemek istiyorum. Geçen Derin'le hatırlıyorsanız daha çok oldu gerçi ama e, bir P K X D videosu çekmiştik. Sadece Derin'le ikimiz, Poyraz'la olanı demiyorum. E, o videoda, o videoyu da aşağıdan bir yerlerden kanalımdan izleyebilirsiniz. İşte o video, videomda e, sadece Derin'le çekmiştik. Dedim bir de Kuzey'le çekelim. Neden olmasın? Gerçi daha doğrusu Kuzey istedi ama olsun, ben de onu şey yapmadım. Kuzey!
Efendim.
Gel.
Neredesin?
Gel, Fashion bilmem ne bilmem neyin oradayım.
Paylaşın ha?
Fashion Star.
Ha, şunu diyorsun sen. Arkadaşlar Zümra'nın evini hemen gösteriyorum size.
Gel bunu. Ne?
Zümra, senin evini göstereceğim.
Ya ama benim evim çok çirkin şu anlık.
Arkadaşlar Zümra'nın evinin dışı böyle. Ağacı böyle. Böyle sallanma yeri var.
Evet. Bir dakika benim
Sallanabiliyoruz.
Ana bir dakika benim he burada değil mi salıncağım? Arkadaşlar ben bu salıncağı çok seviyorum. Peri masaldan kalma ama olsun. Çok güzel, ben bayılıyorum. Bu arada arkadaşlar evime birileri beğeni attı.
Bakın.
Kuzey!
Bura onun evi, hemen gireceğim. Bir dakika, evini ziyaret ediyorum. Az dur.
Niye güncelleme?
Arkadaşlar ee, arkadaşlar ben yani şu bir tane Ahmet Can Dündar'ın bir shortsunu yapmıştık. Böyle mesajla falan. Onu da hep izlemişsiniz. Ben de size yorumlar falan atmışım orada. Bir tane beğeni, pardon, tamam beğeni var ama yani size şöyle diyeyim. Yani abone olmuyorsunuz. Hatta biri bir
Arkadaşlar böyle.
tekrar abone olmuş. O kim?
Bana da abone olmuyorlar. Bir dakika şimdi ben konuşayım az. Arkadaşlar o kadar iki bin kişi görüyor. iki kişi abone oluyor. O iki bin kişiden bin kişiden bir kişi mi abone oluyor yani bana?
Yani arkadaşlar bakın benim o derin yaptığım Onsuz Aşk şarkısıyla ilgili olan şey de beş yüz otuz altı görüntülenme almış. Sıfır kişi abone olmuş. Bir kişi pardon. Bakın
Arkadaşlar bir de şimdi e, ben o kadar video atıyorum ama yirmi, yirmi yedi aboneden yirmi beşe düştüm. Sonra yirmi sekize zor yükseldim.
arkadaşlar yani size şöyle diyeyim. Ee, yani benim tamam az videom var. on altı tane videom falan var. Fakat yani yok. Yani bir şey atmıyorlar. Yani like sayısı bile aşırı az.
Kaç?
Yani bilmiyorum. Bütün videoları nasıl sayayım ben sana?
Saymaya gerek yok ama neyse. Senin abonen kaç Zümrüt?
Benim abonem çok az, on bir.
Az mı? Tamam.
Ama eski Zümra'nın Pembe Odası, Zümra'nın Pembe Odası kanalına da abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Ona artık video atmıyorum ama e, oraya da abone olun. Orada da yirmi sekiz abonem var. Galiba otuz olmuştum. Hatırlamıyorum.
Arkadaşlar bura böyle Zümra'nın bir oyun odası.
<laughs> Bunlar benim kromi tuvaletler.
Bakın burada böyle parti yeri var diye.
Arda arda sıralandı.
Buralar böyle dekorlu alan. Burada oturma yerimiz var. Ama şey yok, neyse. Hemen şuradan yukarı çıkacağım. Yukarı çıktım. Tekrar yukarı çıkalım. Bura boş çünkü üç katlı diye bize veriyorlar ama bu evi çok dandik. Bakın burada el yıkama banyo yerimiz alan var.
Arkadaşlar ben de şimdi size Kuzey'in evini göstereyim.
Zümra sen buraya ne yaptın? Arkadaşlarla tuvalet yapmak için bir yer herhalde bura. <laughs>
Arkadaşlar Kuzey'in evinin beğenisi de otuz bir.
Aa gerçekten mi?
Evet. Arkadaşlar
Arkadaşlar bu ne böyle? Saklambaç, tamam. Aa aşağı düştüm. Arkadaşlar yalnız ayıp oluyor.
Kuzey senin evini geziyoruz şu anda.
Ha dur tamam bekle dur dur beni bekle dur beni bekle.
Kuzey hiç beklemeyelim. Bir an önce kaçalım.
Bekle lütfen.
Benim evim nerede biliyor musun?
Evet biliyorum, şu anda içindeyim.
Dırırırı.
Burası Kuzey'in odası. Burası televizyon yeri. Ya Kuzey yine bizim programı açmayı unutmuşsun. Bizim programımız bu. Derin arkadaşımızın programı da bu. Hot dog. Ama bizimki Kuzey'de bu. <clears throat>
Bokçuk.
Şimdi Kuzey bu arada programı açtım ben. Burası da Kuzey'in parti yeri. Bu da Kuzey'in
Arkadaşlar böyle. Böyle güzel bir salonumuz var.
Burası da burası eski örümcek evimde e, banyoyu oyuncak oyun alanının yanına yapmıştım.
Mutfak. Klasik. Yemek yemeği. Ve yemek yemeğimiz.
Yine kopya çekmiş.
Hayır, senden kopya çekmedim.
Kopya.
Onu hiç bilmiyordum bile.
Kuzey kaç kere evime geldin, aa böyle mi yaptın diye bana şey yaptın ya.
Onu unuttum işte. Arkadaşlar lambam var burada. Kendi odam. Böyle çok dolu.
Arkadaşlar şu anda Kuzey'in evinde yukarı katta kız odasındayız.
Arkadaşlar yine bizim program. Bokçuk. Şuraya çok iyi bir oyun alanı yaptım.
Ve Fashion Star oynuyoruz. Hadi Kuzey.
Geliyorum.
Yarım saat yapayım mı?
Heh.
Arkadaşlar her zaman arkadaşlar
Arkadaşlar Potions'lara giriyoruz. Ben kız yapacağım çünkü erkek eşyası yok.
arkadaşlar Kuzey'in telefonu böyle donduğunda bir şeyler olduğunda Kuzey telefonu yapıyor. Yani böyle ekranı yıkıyor.
Evet, yıkıyorum. Kıyafetimle siliyorum. Çünkü Çınar diye bir kuzenim var. O ellediğinden beri hala böyle.
Evet.
Kötü karakter.
Ben kötü karakteri birazcık şey yapıyorum. Dıt dırıt.
Dur. Heh.
Ben zombi, zombi yapacağım ben.
Ben de onun gibi bir şey yapacağım ama zombi değil.
Yeşil karakter. Ben yeşil ten yaptım kendime.
Anladım.
Aa pardon, ben böyle yapmayacağım. Kötü karakter birazcık tatlı oldu. Ben her...
Birazcık mı?
<laughs> Hemen şu saçı takalım.
E ben canavara benzedim hocam.
Arkadaşlar kötü karakter deyince bunu takmayı çok seviyorum. Ayrıca kötü
Hocam tövbe estağfurullah, ben neye dönüştüm? Tövbe tövbe. Bu ne, ne bu neye benzedi? Şem, şempanzeye benzedi bu.
Arkadaşlar ben şu anda Mahmut amcaya benzedim. Mahmut amca kim derseniz, Mahmut amca bizim e, Kuzey ve Poyraz'la uydurduğumuz Mars hayali arkadaş.
Max.
Üstüme ne giyeceğimi bulamadım hala. Çok kötü oldu benim.
Ben Wednesday yapıyorum neredeyse.
Ya ben zombi yapacağım.
Dedikodu duyuyorum. Benim bir tek
Ben zombi yapacağım.
benim çok şey yani. Dur ben de senin yanına geliyorum. Neredesin?
Zombi böyle mi olur? Böyle zombi olmaz olsun.
Neredesin ya?
Ya çıkartamıyorum ben bunu. Buramda kaldı.
Ya sen neredesin?
Beni bulma. Gördüm seni. Yeah. Arkadaşlar tövbe estağfurullah. Bu ne ne? Tövbe tövbe.
Ha.
Rüyamda böyle bir şey görsem korkarım. <laughs>
Bu ne ya?
E, kötü kötü karakter dedim Allah'ım ya.
Hani ateşle oynama diye bir şarkı var ya. Oradaki ateşle oynama diyen o kız. Ama orada normalde erkek var ama kız. Arkadaşlar yani sizin yanınızda da şimdi çok şey yapamadım da sizle çok ilgilenemedim. Çok özür dilerim. Şimdi dansımızı yapalım.
Hop da gammasay.
<laughs> Şimdi arkadaşlar acaba Kuzey bana kaç puan verdi? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar bence bu hiç olmamış.
Bu ne ya? Kötü karakter deriz. Bu ne Allah'ım?
Bu ne ya?
Bir verdim.
Bu arada eğer şu anda o çıkan e, ablamız ya da şeyimiz arkadaşlar bu da Kuzey.
Arkadaşlar tövbe estağfurullah. Bu neye benzedi böyle?
Arkadaşlar sakın söylemeyin kaç puan verdiğimi.
Vermedim ben biliyorum.
Verdim.
üç, bir, sıfır.
Ya bu da Joker'e benzemiş.
Aa Joker yapmış bu çok güzel. üç.
Ben de üç verdim. Arkadaşlar şimdi yani şu anda
Ay yürüyüşü çok kötü. Yürüyüşü çok kötüydü. iki ver. Yürüyüşü çok kötüydü. iki ver.
dedim ki acaba çok merak ediyorum. Ama kesin o mor saçlı kaybetmiştir. Eğer birinci olduysa var ya saçımı başımı yolarım. Yes, birinci olmuşum. Kuzeyde sonuncu olmuş.
Hocam bunlar kör mü?
Pardon. İki yüz olmuş.
Sen bana bir vermişsin.
Hayır. Üç verdim. Ay pardon iki verdim.
Yine kazanmışım canım benim. Ee, böyle güzel olmak lazım.
Arkadaşlar normalde ben bundan daha iyi yapıyorum da.
Evet, hep kız olduğu için yapamıyor da Kuzey'den başka şey yapanlar da vardı.
Yo, ben hep daha güzel yapıyorum.
Kuzey çık.
Ya niye çıkıyorum?
Ben çıkıyorum.
Sen niye hemen çıkıyorsun?
Son dakika çıktım. Ben şu dondurma motoru alacağım.
Ben dondurma kamyonunu alacağım. <laughs>
Kuzey bin hadi.
Dur bekle, ben de alacağım. Aa, acıdı.
Ben motor aldım.
Acıdı. Acıdı.
Kuzey. Kuzey motoru en hızlı şey
Mük.
Ben motordan ben dondurma arabası alacağım.
<coughs> O daha iyi.
Kuzey dondurma arabamı aldım.
<laughs>
Binmek ister misin?
İstemem.
Ben gidiyorum o zaman. Haydi eyvallah.
Şaka şaka. İnme, bilmek isterim. Şaka yaptım. Bilmek istiyorum. Bilmek istiyorum.
Tamam.
Çok istiyorum. Çok istiyorum.
Aa, sen yoksun.
Dur az.
Hadi dondurma arabası bekletmez.
Aa, on iki saniye dur. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
beş, dört, üç, iki, bir.
Dur bekle, dur dur. beş saniye. Geldim.
İyi de, iyi de motorla binemezsin.
Merhabalar.
Üzgünüm.
Motorla binmeyeceğim ki, yarışacağım.
Yarış yapamam ki ben bununla. Dur. Dur motor alayım, onunla yarış yapalım.
Oha.
Hadi gel.
Dur, neredesin? Heh.
Bekle. Bak ilk önce nereden nereye gideceğimizi gösteriyorum. Böyle yapacağız. Gideceğiz, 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 gideceğiz. Sonra buraya geleceğiz. Anladın mı?
Dur. Buradan mı başlayacağım?
Bir dakika. Bir dakika. Biri bana sağlık dost şeyi yaptı. Bana iki ayaklı fare dostu veriyor. Al sana kedi veririm. O da bana köpek. Bir dakika.
Ne verdi?
Kedi, kediye karşı köpek veriyor. Ha, nadir istiyor benden bir de köpek karşılığında.
Hı.
Sana Tima'yı versem, timsah versem. Arkadaşlar şimdi ona timsah veriyorum, o da bana köpek veriyor.
Hopta Gamma Style. Zümra yokken ben Hopta Gamma Style.
Tabii ki de hayır. Kuzey gel. Arkadaşlar şimdi Kuzey'le bir yarış yapıyoruz. Zümra kazanır diyenler yorumlara kalp bıraksın. Kuzey kazanır diyenler yorumlara yıldız atsın.
Dur bir dakika. Önüme biri geçti.
Ya gelsene.
Ya buradan başlamayacak mıyız?
Öf. Hayır.
Nereden? Buradan mı?
Hadi ya, kiralığım bitiyor.
Ya hadi.
Ne taraftan gideceğimizi biliyorsun değil mi?
Evet.
Bir, iki, üç, başla.
Ya.
Aa bir dakika. Tamam ya. Üf, devam et.
Kazandım. Bir. Birim.
Kazandım.
İlk ben kazandım, yalan söyleme.
Hayır, yaya geçidine geçeceksin.
Ya oraya değil ya. Ağlama. Kazandım arkadaşlar.
Geçeceğimiz yere geri geçeceksin canım. Boşuna ağlama.
Arkadaşlar gördünüz mü? Böyle yuvarlak çizdi, sonra buraya geldi. Buraya gelmedi. O yaya geçidine gelmedi. Sonra.
Yaya geçidinin tam burasına geldim ya.
Yok. Yaya geçidin, yaya geçidine girmedim bile. Dokunmadım bile.
Sen girmedin. Ben girdim diyorum.
Ama öyle göstermedin bana. Ben nereye gideyim?
Of, tamam gel baştan yapıyoruz ama kristal motorunu al.
Kristal motor? Ha?
Kristal motorumuz var ya.
Hangisi?
Gel. Gel yanıma göstereceğim. Neredesin sen?
Buradayım.
Gidiyorum ben ya.
Bana ne gidersen git ya.
Hiç gelmiyor bir de.
Ya geliyorum dedim. Geliyorum dedim.
Aa, temizlik varmış. Ben hemen yapıyorum. Yes, yaptım. Hemen kutumu alayım. Çok sıktı ya. Eskiden ne güzel on yedi bin çıktı.
Arkadaşlar yazıyı görüyorsunuz.
Neredesin?
Bunu okuyun. Aklınızda bu kalsın.
Ya nerede bu Kuzey abiniz ya? Ya da Kuzey kardeşiniz. Kuzey!
Burada.
Bak bu motoru alacaksın.
Arkadaşlar. O motor bende var mı? Allah aşkına.
Var mı? Tamam hadi gel. Ama bu sefer yaya geçidine şey yapacağız.
Hayır saymam ben. Kazandım ki bir kere.
Ya ikinciyi yapıyor.
Hayır bana ne?
Kuzey az önce kazandı. Tamam hadi kabul etmiş olayım. Gel.
Bana ne?
İkinciyi yapıyoruz.
İkinciyi niye yapıyoruz? İkinciyi niye yapıyoruz? Yine mi hile yapacağım?
Kuzey.
Yine mi hile yapacağım?
Yaya geçidine geçeceğiz ama bu sefer.
Bana ne, oynamayacağım ki.
Tamam oynamasan oynama. Haydi gidiyorum. Tamam gel arkadaşlar bay bay diyelim. Video bitsin artık.
Seninki bitsin, benimki bitmeyecek.
Arkadaşlar herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Zümra abi videoyu kapattı, şimdi aklıma geldi.
Kesin şimdi aklıma gelmiş.
Yemin ediyorum ki şimdi aklıma geldi.
Ne şimdi aklıma geldi? Pardon, duyamadım.
Çünkü söylemedim.
Hemen ben videoyu, videomu yayınlıyorum.
Yayınla, abone ne?
Senin kanalın ismi neydi Kuzey?
Et işaretini koy, böyle A gibi bir şey var ya.
Ha, dur koyuyorum. Koydum.
Hepsi küçük. B in ko.
B I K.
Arkadaşlar bu oyun şimdi aklıma geldi. Size göstermeyi unuttum. Bu oyun çok iyi bir oyun. Robot oluyoruz ve e, küçük robotlara karşı savaşıyoruz. Bazen büyüyor robotlar.
Ben hemen Kuzey'in kanalına bir bakmak istiyorum.
Abone değilsin değil mi?
Evet değilim.
Ben senden abonelikten çıkacağım.
Bayın koydu değil mi?
Ben sana abonelikten çıkacağım.
Sen de benim yeni sen benim yeni kanalıma abone değilsin bu arada.
Aboneyim. Yalan söyleme.
Ben de senin kanal sen ben de senin eski kanalına aboneyim. Daha bu kanalını bilmiyorum.
Kanalımı değiştirmedim ki ben.
Ya o zaman tabletimin sıfırlandığından dolayı.
Hayır. Adını değiştirdim. Hesabımın adını değiştirdim.
Tamam o zaman benim tabletim bir ara sıfırlandı ya, o zaman o yüzden diyorum.
Ha tamam, abone ol.
Tam ismi neydi unuttum.
Böyle garip bir tane A var ya.
Tamam işte koydum onu.
B in ko.
Evet. Binko ne ya?
Bin ko değil. B in ko.
Binko işte.
Y yok. B in ko.
Binko değil mi?
Hayır. B B E.
Tamam.
Bak baş harflerini söylüyorum.
Tamam.
Balıkesir, Edirne.
Tamam. Ha, bir dakika o zaman. Ay ben videoyu şey yaptım. O zaman dur videoyu değiştireyim hemen.
Ee, düzenle. Şimdi baş harflerini söyle bana.
Balıkesir,
Tamam.
Edirne,
Tamam.
sonra İstanbul.
Tamam.
Bir dakika düşünüyorum. Nane, Nane,
Beyinko mu? Nane. Tamam.
Kuzey,
Tamam.
Oyun.
Ordu. Oyun. Tamam.
Evet.
Tamam. Hallettim. Bakayım halletmiş miyim? B, B Inko.
Evet.
B Inko. Şeyin kuzey ama.
Evet, adım Kuzey.
Benden he bir tane şey videosu atmışsın. Benden hızlısı yok.
O sesi çıkarmadan yapamıyorum.
Beğendim. O ses, O ses Türkiye.
Aa,
on dört Mart iki bin yirmi beş. Daha bugün video atmış.
sen anladın mı ne demek istediğimi?
Hayır.
Yani gimbal diye bir aletim var. Telefonu sabit tutuyor. Hem de
Sana bir yorum atacağım. Kuzey. Kuzey'e abone olun. Kızayım.
Kuzey'im mı?
Kızayım.
Anladım.
Ben kuzeniyim.
Bakayım hemen. İnşallah yalan söylemem.
Daha göndermedim. Daha göndermedim. Gönderdim. Gördün mü?
Bakayım, bir tane yorum var.
Galatasaray gibi kulüp Galatasaray gibi kulüp çok kaç tane var.
Bak o şeyi Şirkeci G S yazmış.
Her ne kadar Fenerbahçe'nin milli rakibi olarak anılsa da Galatasaray Fenerbahçe'nin dengi değil sportif anlamda.
Onu gördüm.
Fenerbahçe her branşta Avrupa şampiyonluğu yaşayan Galatasaray
Bu arada sana abone oldum.
Arkadaşlar saçma buradaki siyasi.
Konu camdan. Kuzey onu nasıl yaptın?
Saçma burada saçma burada saçma burada saçma burada.
Kuzey ben short çekemiyorum.
Yardım edeyim mi sana?
He, yardım etsene.
Bak şimdi hiçbir videoyu izleme. Ana ekrana gel.
Ne?
Ana sayfaya gel.
Bir dakika, hani sen bulursun kolay orta ondan çekmek istiyorum.
Tamam.
Onu nasıl çekeceğim?
İlk önce şeye gel. Ana sayfaya gel.
Ana sayfadayım. Tamam, ana sayfadayım.
Hani en alt ortada bir tane artı işareti var ya.
Evet, bastım.
Sonra oradan shorts videosu var altta.
Video canlı yayın.
Shorts videosu yok mu?
Kuzey. Kuzey.
Efendim.
Kuzey.
Efendim.
Az önce duyamadım seni. Şimdi ana sayfaya geldim. Sonra o artıya bastım. Video canlı yayın.
Başka bir şey yazmıyor mu?
Kuzey.
Efendim.
Kuzey.
Bir dakika.
Ya Kuzey.
Şimdi duyabiliyor musun? Şimdi duyuyor musun beni?
Evet, dinliyorum.
O artıya bastıktan sonra şey yok mu?
Ha.
Shorts videosu.
Video, video canlı yayın.
Başka.
Oluştur diye bir şey var. Video canlı yayın yazıyor.
Şimdi bir dakika, sesimi duyamayacaksın benim. Merak etme.
Tamam.
Tamam, sesimi duyamayacaksın azıcık.
Hı hı. Hmm.
Heh, şimdi sesimi duyuyor musun? Sesimi duyuyor musun?
He?
Sesimi duyuyor musun?
Evet.
Tamam. Şu yok mu ya sende? Bu nasıl yok sende?
O eskiden bende çıkıyordu da artık çıkmıyor. Bak biliyorum senin dediğini. Bir dakika. Sen hala video mu çekiyorsun?
Hayır.
Senin gönderdiğin o short şey değil mi?
Evet.
İşte o bende yok. Bak sen şimdi görün, şu anda beni görüyorsun değil mi?
Evet.
Bak şuradaki artıyı diyorsun.
Evet.
Basıyorum.
Bu çıkıyor.
Ha.
Video diyorum, sadece video gönderebiliyorum.
O zaman şöyle yapacağız. Şimdi sen kamera yerine gel. Kamera.
Kamera dur. Acaba yan çekersem mi?
Yok yok. Alakası yok. Kamera yerine gel.
Kameradayım zaten.
Sonra ekranı siyah olacak bir şekilde bir yere koy.
Tamam, şöyle şey yapayım. Kamerayı şey yapayım. Tamam.
Sonra videoda
Tamam.
Aa.
Benim böyle şeyim var.